Arkadaşlar merhaba. Türkiye Atom Kurumu'nda çalışan bir arkadaşımdan elektromanyetik dalgaları ölçen küçük bir alet aldım. Demolarda işinize yarayacağını düşündüğüm için paylaşıyorum. Oğlumun telefonunda Winguard çip yok. Şimdi oğlumu arayacağız. Anneciğim ara kendini. Aradığı anda cihazın, hatta çalmadan önce nasıl alarma geçtiğini görüyorsunuz. En üst seviyeye kadar çıkıyor uyarı. Biraz bekleyelim. Kapat anneciğim. Şimdi benim Winguard çipli telefonumda deneyeceğiz aynı şeyi. Arayabilirsin anneciğim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde artmıyor. Hep aynı seviyede kalıyor. Ben derim ki sevdikleriniz için, kendiniz için, çocuklarınız için Winguard çipi seçin.